Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 8 Haziran Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri'nde önceki hafta yaşanan hızlı yükseliş sonrasında bir süredir soluklanma ve tutunma çabası izliyoruz. S&P 500 endeksi 4070-4090 destek bandı üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü güç toplama sürecinin devam etmesi beklenebilir. Dün %1'e yakın tepkiler verilmesinden sonra bu sabah Asya borsalarında da alımlar sürüyor, Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ise yatay. Küresel piyasalar, yarınki ECB toplantısını ve Cuma günü açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerini beklemeye devam edecektir. Biz de bu sabah pozitif açılış bekliyoruz. BIST 100 endeksinde 2670, 2700 ve 2750 dirençleri ile 2620, 2590 ve 2560 destekleri izlenebilir. Ajandada ise içeride makro veri takvimi sakin. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, askeri bir heyette beraber Türkiye'ye gelecek. Görüşmelerde, Karadeniz'de tahıl tankerleri için oluşturulacak güvenli koridor ve limanlara giriş çıkış konuları ele alınacak. Euro bölgesinde ilk çeyrek gayri safi yurtiçi hasıla nihai büyüme verisi açıklanacak. Çeyreksel %0,3, yıllık %5,1 büyüme bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde toptan satış stokları açıklanacak. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü ise yılda iki kez yayımlandığı Ekonomik Görünüm raporunun 2022 için ilkini bugün yayımlayacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.